Merhabalar, ben Doçent Doktor Evrim Bostancı Ergen. Bugün sizlerle rahim sarkması, idrar sarkması ve idrar kaçırması üzerine bir canlı yayın yapmak istedik. Öncelikle rahim ve idrar sarkması, idrar kaçırma nasıl oluyor? Bunun nedenleri ne? Bunun önüne geçebilir miyiz? Ve bunun tedavileri nelerdir gibi konulardan bahsetmek istiyorum. Tabii ki de e, rahim e, ve idrar sarkması, idrar torbası sarkması yaşla beraber özellikle ortaya çıkan, kırk beş yaşından sonra ortalama her üç kadının bir tanesinde görülen e, bulgulardan bir tanesi. Peki biz bunu nasıl anlayabiliyoruz? E, bunu idrar kaçırmayla, özellikle öksürünce, hapşırınca, ağır kaldırınca ya da e, tuvalete yetişememe tarzında ya da bir bardak su içtiğinde bile hemen idrar kaçırma şeklinde e, bize bulgu verebilir. Aynı zamanda e, bu hastalarda e, eline gelen, e, taharatlanma sırasında eline gelen bir et parçası sarkıyor şeklinde şikayetlerle hastalar bize başvurabilir. Peki bu konudaki hani e, risk faktörlerimiz neler? Tabii ki de en büyük risk faktörlerimizden bir tanesi yaş. Bunun dışında ağır kaldırma, kronik kabızlık, e, menopoz, e, aşırı kilo alımı, hastanın akciğer hastalıklarının olup sık sık e, öksürme şikayetlerinin olması ve en önemlisi de tabii ki de e, zor doğum hikayeleri ve tekrarlayan vajinal doğumlar bizim için çok büyük risk faktörlerinden birkaç tanesi. Öncelikle ben bu hastalara hep şunu söylüyorum, yalnız değilsiniz. Emin olun şu dışarıda gördüğünüz her kırk beş yaşın üstünde üç hastanın bir tanesi sizinle aynı şikayetleri yaşıyor. Yani onlar da idrar kaçırıyor. Bu bir tek sizin başınıza gelen bir durum değil ve bu yönetilebilecek bir şey. Ee, ilk önce hastalara bu konuda bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü çoğu hasta bu konuda biraz utanıyor, sıkılıyor, sosyal hayattan kendini izole ediyor. Ee, mesela bu hastalar tuvalet bulamamam korkusuyla otobüse bile binemiyor. Ya da diyor ki acaba ben idrar kaçırıyorum, acaba e, idrar kokuyor muyum? E, bunun gibi sosyal ciddi olarak sıkıntı yaşayan, yaşam kaliteleri etkilenen bir hasta grubundan bahsediyoruz biz. E, ama ilk önce e, bu hastalar tabii ki de bu konuda özel olarak deneyimli bir ürojinekolog tarafından değerlendirilmeli. Çünkü idrar kaçırmanın çeşitli tipleri var.
E, bunlar e, öksürünce hapşırınca olan stres tip üriner inkontinans, idrar kaçırma ya da taşma tipi, e, çünkü e, idrar torbasının o kadar çok kapasitesi doluyor ki e, hassaslaşıyor ve hissedemiyor idrar torbasının dolduğunu. Bu hastalar e, dolsa da bile pat diye bir anda taşma tipi idrar inkontinansla bize başvurabiliyor. Bunun dışında sıkışamama, sıkışma gibi hemen bir damla bile idrarı geldiğinde tuvalete yetişme hissi, asansörde kaçıran, anahtar elindeyken evine giremeyen hastalarımız var. Ee, ilk önce bunun hangi e, çeşit bir idrar kaçırma olduğunu ortaya koymamız gerekir. Ondan sonra da buna uygun tedavi seçeneklerimizi hastayla konuşarak, anlatarak bizim buradan yararlanımımız ne, e, bundan beklentimiz ne olacak gibi konuşarak hastaya çeşitli, çeşitli tedavi yöntemleri önerebiliyoruz. E, bunun dışında rahim sarkması e, ya da idrar torbası sarkması gibi olan e, şikayeti olan hastalarda ne yazık ki çok çeşitli bir tedavi seçeneklerimiz yok. Bu hastalar için öncelikle tedavi protokolümüz cerrahi, yani ameliyat. Ama idrar kaçırması böyle bir mevzu değil. İdrar kaçırması mutlaka uygun bir jinekolog, ürojinekolog tarafından hasta değerlendirilip acaba ilaca mı uygun? Yoksa o, e, sandalye tedavisi mi, fizik tedaviye mi göndereceğiz? Yoksa bu hastalarda sadece egzersizle cevap alabilir miyiz? Konusunda hastanın ayrıntılı olarak değerlendirilip ona göre hasta tedavi planı, bir şeması, bir tedavi şeması oluşturulması gereken hasta grubu. Ee, ve e, biz uygun hastalarda e, özellikle cerrahi sonrasında yüzde doksana yakın e, bu hastalara mutlaka yüzde doksan bu o işten siz fayda göreceksiniz e, garantisini de verebiliyoruz. Bu bizim için çok çok kıymetli ve önemli bir şey. E, şimdi günümüzde biliyorsunuz idrar kaçırma ile alakalı artık pedler satılıyor. E, halbuki bu belki de yönetilebilecek bir şey. O hasta belki hayat boyunca pede maruz kalmayacak. Belki de bu bir, sanki bu normal bir şeymiş gibi, sanki bu bir e, adet kanamasıymış gibi yaklaşmak çok da doğru bir yaklaşım değil. Bu hastaları mutlaka bir değerlendirip belki de bu hasta bir tedaviyle, bir hapla bu konuda çok büyük fayda görecek hastalarımız var. İnanın e, hani burada e, bir sürü hastam var, tedavi başlayıp sonrasında hocam diyor siz bana yani e, ben diyor sokağa çıkabiliyorum ya da otobüse binebiliyorum. E, ilk önce şu konuda şu e, aslında alt mesajı çok vermek istiyorum. Yalnız değilsiniz. Bunu yaşayan bir tek siz değilsiniz. E, emin olun sizin yaş grubunuzda bunu yaşayan e, çok insan var. Ama gelip bu konuda bir uygun bir değerlendirme ve destek almak zorundasınız. Daha önceki kötü deneyimleriniz de bu konuda bir sizin için mihenk taşı olmasın. E, zannetmeyin ki bir iki kere başarısız denemeden sonra bir daha bu iş bitti, olmayacak. Böyle bir şey yok. E, birkaç mutlaka bir ürojinekologla görüşmek lazım. Ve cerrahi tedaviyle yüzde doksan başarı şansının olduğunu e, bilmek lazım. E, ve yapılan ameliyatlar da çok hani tamamen vajinal yoldan yapılıp e, hani tamamen askı ameliyatları dediğimiz ameliyatlar basit ameliyatlar artık e, bu çağda, bu devirde, bu çok deneyimli ellerde gerçekten komplikasyon oranı düşük ameliyatlar. E, ama tabii her hastaya ameliyat uygun bir tedavi seçeneği değil. Mutlaka hangi idrar kaçırma tipinizin olduğu değerlendirilip ona göre hastaya tedavi e, yol haritası çizilmesi lazım. Ee, onun dışında e, her zaman için şunu da söylüyorum. E, ne yazık ki e, vajinal doğumlardan sonra e, hani belli bir miktarda mutlaka hasar meydana gelmiş oluyor. Çünkü doğum sırasında özellikle dikişli doğumlardan sonra bir miktar oradaki biz anatomiyi e, çocuk dışarı çıkabilsin diye e, kesi nedeniyle bir miktar bozmuş oluyoruz. E, bunun mutlaka rekonstrüksiyonu, yeniden yapılandırması çok çok önemli. E, ve bu konuda özellikle şu konuda da bilinçlenmek çok önemli diye düşünüyorum. E, ne kadar erken bunun farkındalığına varıp, ne kadar erken bu durumu yönetirsek belki de o kadar e, çok daha iyi sonuçlar elde edeceğiz ve çok daha kolay çözülecek sorunlar. E, sadece bu konuda bir farkındalık oluşturmak istiyorum. E, teşekkürler. Çok sağ olun. E, canlı yayınında beni dinlediğiniz için teşekkürler yeniden. Bu yayınımızı tekrar tekrar e, Facebook'tan e, ve YouTube'dan izleyebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.